Değerli hocalarım, hepinize merhabalar. Arkadaşlar, birinci sezonumuzu bitirdik, ikinci sezonumuza başlıyoruz. Birinci sezondan ne gördük arkadaşlar? İslamiyet öncesi Türk tarihini gördük, Türk İslam tarihini gördük, Anadolu tarihini gördük on birinci ve on üçüncü yüzyıllarda. Avrupa tarihini gördük. Orta Çağ'da Avrupa, Yeni Çağ'da Avrupa ve Yakın Çağ'da Avrupa. Bir bütün olarak bunları gördük arkadaşlar. Şimdi geldik ikinci sezona. İkinci sezonumuzda arkadaşlar Osmanlı tarihi ile birlikte olacağız. Sayın hocam, şimdi ufak bir giriş yapayım. Osmanlı tarihini size bir tanıtayım hocam. Ne göreceğiz, nasıl göreceğiz, hangi ünitelerden oluşmakta? Zaten biliyorsunuz, gördünüz arkadaşlar ama yine de ben bir bütünü bir göstereyim arkadaşlar size. Sayın hocam, Osmanlı tarihini üç başlıkta işleyeceğim. Birincisi siyasi tarihi. Yani değerli hocam, aşağı yukarı bin iki yüzlü yıllardan alıp, Osmanlı soyundan alıp bin dokuz yüz yirmi iki yılına kadar anlatacağım değerli hocam. Ardından Osmanlı kültür ve medeniyetini göreceğiz ve Osmanlı Devleti'nde yenileşme ve demokratikleşme hareketlerini göreceğiz. Üç ana başlığımız var arkadaşlar Osmanlı tarihinde. Değerli hocam, şimdi ben siyasi tarihi hiç bölmeden bir bütün içerisinde anlatacağım. Çünkü genellikle arkadaşlar kuruluş döneminden sonra yükselme dönemi, yükselmeden sonra Osmanlı kültür ve medeniyetini vermekteler. Bunun haricinde sayın hocam, duraklama, gerileme ve dağılma dönemindeki yenilikleri de bölüp ünitelerin arkasına eklemekteler. Ama ben bu şekilde yapmayacağım sayın hocam. İlk önce siyasi tarihten başlayacağım hocam. Gelelim bu siyasi tarihimiz kuruluş dönemi olan yeni ismiyle Beylikten Devlete, Beylikten Devlete Osmanlı siyaseti dediğimiz değerli arkadaşlar bin üç yüz iki ile bin dört yüz elli üç yılları arasındaki ilk ünitemiz. Kim var hocam burada? Osman Bey, Orhan Bey, birinci Murat, birinci Beyazıt, birinci Mehmet ve ikinci Murat var arkadaşlar. Lütfen dikkat ediniz. Değerli hocam, ikinci bölümde Dünya Gücü Osmanlı ünitesini göreceğiz arkadaşlar. bin dört yüz elli üç ile bin beş yüz doksan beş yılları arasındaki dönem arkadaşlar. Fatih Sultan Mehmet, ikinci Beyazıt, Yavuz Sultan Selim, Kanuni dönemi, ikinci Selim ve üçüncü Murat dönemini göreceğiz hocam. Peki bundan sonra değerli arkadaşlar demiştik ki yeni müfredatta, yeni müfredatta duraklama ve gerileme dönemini birleştirmişlerdi arkadaşlar ve yeni bir isim koymuşlardı. Nedir bu arkadaşlar?
Değişen dünya dengeleri karşısında Osmanlı siyaseti. Kaç yıllar arasında arkadaşlar? bin beş yüz doksan beş bin yedi yüz yetmiş dört yılları arasında değerli hocam. Yeni dönemlendirmedir bu. Ama, ama sayın hocam ben üçüncü Selim'i burada anlatmayıp burada anlatacağım arkadaşlar. Dağılma dönemine dahil edeceğim hocam. Yani burası aslında üçüncü Mehmet, birinci Ahmet, birinci Mustafa, ikinci Osman, dördüncü Murat, Sultan İbrahim, dördüncü Mehmet, ikinci Süleyman, ikinci Ahmet ve ikinci Mustafa'nın olduğu yer on yedinci yüzyıl Osmanlı siyaseti, yani eski ismiyle duraklama dönemi. Ancak arkadaşlar üçüncü Ahmet, birinci Mahmut, üçüncü Osman, üçüncü Mustafa ve birinci Abdülhamit'in olduğu yerde on sekizinci yüzyılda Osmanlı siyaseti diyeceğim arkadaşlar. Yani gerileme dönemi eski ismiyle değerli hocam. Peki burası ne olacak arkadaşlar? Sayın hocam üçüncü Selim, dördüncü Mustafa, ikinci Mahmut, Abdülmecit, Abdülaziz, beşinci Murat ve ikinci Abdülhamit. Bu dönem değerli arkadaşlar eski ismiyle on dokuzuncu yüzyılda Osmanlı Devleti veya en uzun yüzyıl veya değerli hocam dağılma dönemi. Ama yeni ismiyle uluslararası ilişkilerde denge stratejisi ve Osmanlı siyaseti. Bir kez daha söylüyorum arkadaşlar. Uluslararası ilişkilerde denge stratejisi ve Osmanlı siyaseti. Çünkü Osmanlı Devleti'nin temel politikası ne olacak bu dönemde arkadaşlar? Denge politikası. Şurası değerli hocam Sultan beşinci Mehmet Reşat ve altıncı Mehmet Vahdettin değerli arkadaşlar yirminci yüzyıl başlarında Osmanlı siyaseti ve dünya. Hocam ne var burada? Trablusgarp Savaşı, Balkan Savaşları ve Birinci Dünya Savaşı hocam. yirminci yüzyıl başlarında Osmanlı siyaseti. İşte değerli hocam bu şekilde Osmanlı siyasi tarihini hiç bölmeden kuruluştan başlayacağım hocam, yıkılışına kadar anlatacağım değerli hocam. Yani, yani padişah padişah anlatacağım.
Duraklama dönemi siyasi olayları demeyeceğim hocam. Veya işte gerileme dönemi siyasi olayları demeyeceğim. İkinci Süleyman diye örnek veriyorum, başlık atacağım. Üçüncü Ahmet diye başlık atacağım hocam. Bu şekilde padişah padişah, hangi padişah döneminde hangi savaş yaşandı, hangi gelişme yaşandı, hangi antlaşma imzalandı, bunların hepsinden tane tane bahsedeceğim hocam. Bunun yanında Osmanlı kültür ve medeniyeti daha çok, daha çok değerli hocam, şöyle bir ayrım yapayım size. Osmanlı klasik dönem dediğimiz kültür medeniyetinden bahsedeceğim hocam. Devlet yönetimi, ordu, hukuk, eğitim, maliye, toprak yapısı, toplum yapısı, bilim, sanat, mimari, kadın hakları, basın yayın, aklınıza ne gelirse değerli hocam ekstralarla donatılmış bir kültür medeniyetten bahsedeceğim değerli hocam. Peki sayın hocam, ben burayı neden klasik dönem diye? Hocam on yedinci yüzyıla kadar, on yedinci yüzyıla kadar Osmanlı klasik dönem olarak da adlandırıldığı için. Bundan sonra neyden bahsedeceğiz hocam? Osmanlı Devleti'nde yenileşme ve demokratikleşme hareketlerinden bahsedeceğim. Hocam on yedinci yüzyıl ıslahatları özellikleri nelerdir? İkinci Osman, dördüncü Murat ve dördüncü Mehmet neler yaptı hocam? Hangi ıslahatları gerçekleştirdiler? Bundan bahsedeceğim değerli hocam. on sekizinci yüzyıl ıslahatları üçüncü Ahmet, birinci Mahmud, üçüncü Selim veya birinci Abdülhamit, bunların hepsinden bahsedeceğim arkadaşlar. Hangi gelişmeler yaşandı, hangi tedbirler alındı? Ardından on dokuzuncu yüzyıl ıslahatlarına geçeceğim. İkinci Mahmud, Abdülmecid, Abdülaziz, ikinci Abdülhamit ve son dönem İttihat ve Terakki dönemindeki gelişmelerden, yeniliklerden bahsedeceğim değerli hocam. Bakın arkadaşlar, bütünü görebilmeniz için hepsini bir bütün olarak anlatacağım. Yani değerli hocam, on yedinci yüzyıl Osmanlı siyasi tarihini işledim. Arkasına on yedinci yüzyıl ıslahatlarını koymayacağım arkadaşlar. Üç ana başlığımız: siyasi tarih, kültür ve medeniyet, demokratikleşme ve yenileşme hareketleri olarak üç ana başlıkta işleyeceğim. Neden arkadaşlar? Çünkü değerli hocam, Osmanlı tarihi K P S S tarih için çok önemli bir konu. Neden arkadaşlar? sekiz ila on soru arasında değişen soru olarak karşımıza gelmekte arkadaşlar. Böyle bir rakam karşımıza gelmekte. O yüzden değerli hocam çok önem arz ediyor. En ufak bilgiden en önemli bilgiye kadar Ö S Y M'nin üzerinde durmuş olduğu bütün noktalar üzerinde duracağım arkadaşlar. İnşallah faydasını görürsünüz. Şimdi arkadaşlar bir sonraki videomuzda İnşallah Osmanlı kuruluş dönemi, yani beylikten devlete Osmanlı siyaseti ile başlayalım. Görüşmek üzere.